Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kardeşim geldi eve yani. Videomuz onun konusu. Kardeşim kim derseniz benim küçük bir kız kardeşim var. Ve annem onu bıraktı ve bayağı bize duracak. Yani uzun bir süre benimle olacak. Ee, yani neredeyse artık onunla göreceksiniz beni. Neyse. Ha bu arada şundan bahsetmek istiyorum ilk kardeşimi göstermeden önce. Ben saçımı ay ben saçımı kestirdim ve saçımı boyattım. Eskiden saçım zaten bu renkti boyatmadan önce. Ya boyatmadan önce ben siyah boyatmak istiyordum eskiden. Boyatmıştım işte. Ve artık şu an saçım böyle. Zaten eski rengi de böyleydi. Ee, normal saçım böyle olacak ama bazen belik yapacağım. O zaman kardeşime göstereyim. Video konumuz arkadaşlar. Kardeşimin istediklerini yapacağım. Eva. Ay, çok tatlı bir şeysin. Eva. O, ne oldu abla? Ee, ablacığım e, video başladı. Video mu? Evet video tatlım. Vi, ne video şu? Leve'yi bırak, bırak bakalım. Ne video şu? Ee, se, ne, ne video çekeceğiz? Ha, doğru. Senin ay. Senin kanalın vardı değil mi? Evet ablacığım. Ee, bugün senin istediklerini yapacağım. Ciddi misin? Evet. Yeee! Hmm, kremimi de süreyim şöyle. Ay ne güzel bu kremdi. O kapım çaldı. Gözüm takayım da bari bir dakika. Zaten şimdi gözümde krem olur. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kızım kardeşine e, uzun bir süre sana bırakacağım tatlım. Olur tabii ki de. Zaten seni çok özlemiştim Eva. Ben de seni abi ya.
Umarım eskisi gibi iyi anlaşırsınız. Hiç merak etme anne. Tamam, ben gidebilirim değil mi? Evet. Tamam, ben gidiyorum. Hoşça kal. Hadi anne, görüşürüz de tatlı. Görüşürüz. Hmm. Üzülme Evacığım. Sana çok eğleneceğiz. Gerçekten mi? Evet. Tamam o zaman hadi görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Evet, o zaman videomuza geçelim. Tamam. Ee, ilk olarak e, ne istersin ablacığım? İlk olarak ablam. Bir şey bilmiyorum ya. Ee, abur cubur yiyeyim. Markete mi gelelim diyorsun? Yok, markette yerde gelelim işte. Tamam abla, ablacığım. O zaman e, gel üstünü değiştirelim. Sen de kıyafetler alalım ablacığım. Tamam. Gel bakalım. Şu an arkadaşlar bir tane kıyafeti var kardeşimin. Ee, kardeşimin aslında adı Nen, Nancy ama biz Eva diyoruz çünkü yani bilmiyorum, kendisi çok sevmiyor normalde yani Nancy ismini. Ama e, bilmiyoruz. Eskiden Eva derdik biz. Normal kardeşimin adı Nancy. Artık Nancy diyeceğiz yani. Evet, artık Nancy ismimi seviyorum. Yani a, normalde ismi Nancy Eva zaten. Hadi ablacığım üstünü giyinelim o zaman. Arkadaşlar kardeşimin üstünü giyinip geliyorum. Hadi ablacığım hangi emziği takacaksın? Hmm, hangisini taksam? Hangisini taksam ki? Çok kararsız kaldım. Kararsız, ay, kararsız kalma. Seç bakalım. Hmm. Neyi seçsem? Sanırım buldum. Hangisi ablacığım? Mavi oyan. Tamam, tokanı çıkartalım. Tokan çünkü pek uyumlu olmuyor. Ay. Çıkartamıyorum. Hemen koyalım.
Evet arkadaşlar biz hazırız. Aa, bir şey unuttuk. Leyla, ay Leyla diyorum. Nancy, Leyla getirir misin ablacığım? Tabii ki abla. Laviva geldi. Geldim. Tamam gel bakalım. Ee, Laviva'yı sen tut tamam mı ablacığım? Tamam abla. Ee, üşümezsin değil mi? Üşümem üşümem. Tamam o zaman gidelim. Arkadaşlar gidince görüşürüz. Evet. Evet arkadaşlar. E, böyle bir yere geldik. Hem Laviva eğlensin hem de Nancy eğlensin istedim. E, o yüzden böyle bir yere getirdim. Ve burada hem abur cubur tarzı bir şey isterse burada da böyle şeyler var. Yani alırız isterse, sıkıntı değil. Ee, onun için buraya getirdim. Ablacığım sen eğlen tamam mı? Tamam abla. Laviva'yı kaybetme. Ay tamam. Ay. Ay bundan bir oturayım çıkayım. Aa, bu çok eğlenceli. Kaç kaç. Ah. O. Ah. Merhaba. Özür dileyim. Özür dilemeye gerek yok küçük kız. Ee, senin annen baban yok mu? Ablam var. Tamam e, tatlı şey senin. Evet işte öyle oldu. Tamam. Abi ya. Evet arkadaşlar işte. Ay, ne oldu? Bir abiye çarptım. Bir şey olmaz ablacığım gel. Miau. Ben burada oturacağım sen oyna tamam mı? Tamam. Leyla. Miau. Oh, Leyla. Leyla. Leyla ne yapıyorsun gel buraya? Ne yapıyorsun? Tamam yeme yani. Leyla. Oh, ne oluyor ya? Abi ya. Ay. Abi ya. Ne oldu tatlım? Gene ne oldu? Bu kediler niye burada? Laviva korkuttu. Laviva niye korkuttun tatlım? Ha ha. Neyse tamam hadi bir şey olmaz. Hadi gezin bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar işte e, biraz eğlensinler. Ondan sonra eve geçeriz zaten falan. O zaman eve geçince görüşürüz. Evet arkadaşlar e, Nancy dayanamadı ve abur cubur almak için buraya geldik. Tamam gel bakalım ablacığım. İn kucağımdan. Tamam. Şimdi çantamı bu elime alacağım. Ay. Gelsene oğlum gelsene. Hı, aldım bu sepeti de alayım. Gel bakalım ablacığım. Tamam abla. Gel. Geliyorum. Hadi gel. Hanımefendi bakar mısınız? Aa, ne oldu? Ee, üst katımız arızalıdır. Yukarı çıkmazsanız seviniriz. Tamam çıkmayız çıkmayız değil mi Nancy? Evet abla. Lavaboyu sepetin içine bırak bakalım. Abla. Ay. Efendim ablacığım. Ay. Heh, burada bir şeyler var ararım mı? Ee, ne alacaksın ki? Bu çok güzel gözüküyor. Ay. Ama erkek kitabı tatlım. Öf ya o zaman bunu alalım. Çok tatlı. Ablacığım boş şeyler almayacağız. Sadece abur cubur için geldik istedim diye. Tamam abla ya. Üf.
Ee, ne alacaksın Elsi? Ee, abi ya bana şundan alayım mısın? Tamam alalım gel. Laviva geç bakalım tatlım. Laviva? He he. Ya Laviva yedi. Laviva kucağına al bakalım tatlım. Üf, neyse. Ee, sen şöyle geç, başka bir şey istiyor musun? Ben o bisküviden istiyordum. Ee, ne yapacağız? Hanımefendi bakar mısınız? Efendim. Ee, bir şey diyeceğim. Burada bir tane bisküvi vardı. Kalmamış. Depoda varsa eğer getirebilir misiniz? Bakayım hanımefendi. Hanımefendi varmış, getirdim. Teşekkürler. Alayım ben bunu. Hı. Yuhu. Başka bir isteğiniz var mıydı? Yok, teşekkür ederiz. Tamam. Gel bakalım, başka bir şey istiyor musun tatlım? Evet, burada jelibonlar var. Tatlım onları almayalım. Ee, içecek süt falan istiyor musun? Evet. Ay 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 ay. Çilekli sütten istiyorum, bir de normal sütten istiyorum. Normal sütten evde vardı ama çilekli yok. Bundan alabiliriz. Aldım tatlım. Ee, gel bakalım. Şimdi nereye gidelim tatlım? Bu kadar. Aslında bu kadar. Şurada jelibon var. Tam bir tane al da gel. Ay. Al. Geldim abi ya, bundan alacağım. Tamam, bu kadar mı, emin misin tatlım? Bir tane meyve şöyle alabilir miyim? Ay. Tamam, hangisini alacaksın? Ee, bilmiyorum hangisinden Ayşem. Şu mavili olanı, mavimsi olanı alabilir miyim? Tamam, ondan alalım. Tamam hadi gel gidelim. Tamam. Arkadaşlar biz bunları ödeyip eve gideceğiz. Ve e, hava kararmak üzere olduğundan dolayı e, burada bitireceğim videoyu. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu olsun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ha ha.